Üzüldüm şimdi şu senin de evladın var.
Evet.
Evladım yani. Evet. Onun yaşı otuz ama her ne olursa olsun benim için bir çocuk o yani. O da şuna üzülüyor zaten. Kendisi de bir sanatçı çocuğu olması hasebiyle defaatten haberleştirildi. Gıyabında onlarca fütursuz şey. Çocuk ona da bir şey demiyor. Yani kendisiyle alakalı haberleştirildi. Ama şunu anlayamıyor. Ya diyor ki benim eşim daha kırk kırk beş günlük evliyiz. Bir kadına yönelik bu kadar fütursuz ve ucuz bir iddiayı nasıl olur diyor baba. Benim yaşım on sekizdi. Bu tip haberleri fütursuzca e, yapılan bir kişi olarak çok mağdur oldum. Çocuğum oldu, çocuğum otuz oldu. Çocuğumun da yaşadığını görüyorum. Dönüp diyorsun ki Engincan'la Merve ayrılıyor çünkü Merve Engincan'ı aldatmış diyorsun. Şu kıza diyorsun ki bu bir kadın, eşini aldattı diyorsun.